Dostlar, sol tarafımda oturan dört tane arkadaşımız bütün teravihlere katılıp hiçbir eksik yapmadılar. Ve bu dört arkadaşımızın arasında bugün son teravihi kıldık. 28 Mart Cuma günü bu akıllı saati dört arkadaşımızdan bir tanesi almış olacak. Bakalım kim almış olacak? Gençler, nasıl, heyecanlı mıyız?
Evet.
En çok kim istiyor?
Ben.
<laughs> Hepiniz çok istiyorsunuz. En çok isteyen alsın. Tamam mı? <laughs> En çok isteyen. Haydi bakalım, bismillah. Kurayı çekiyoruz şöyle. Kurayı çekiyoruz.
İbo hadi.
Evet, bir tane çektik.
Mahmut.
Evet. <laughs>
Mahmut.
Evet. Açıyorum. Kimse görmesin.
Neyle baş?
Hocam ilk harf ne?
İlk harf hocam.
İlk harf ne hocam?
Evet.
İlk harf ne hocam?
Kim olduğunu öğrendim.
Kim hocam? İbo. İlk harf İsmail'e baktı hocam.
İbrahim. İbrahim.
Sırayla bakıyorum herkese.
Hocam İbo mu?
Hocam ilk harf.
İbo.
Evet. <laughs> Söylüyorum.
İbo. İbrahim.
İnşallah.
Hocam söyleyin.
Yani gönül isterdi ki herkese vermek. Ama nasip olmadı. Bir kişiye vereceğiz inşallah. Allah bir dahakine inşallah herkese vermeyi nasip eylesin.
Amin.
Söylüyorum.
Mel neyle baş?
Evet. Hazır mıyız gençler?
Evet.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Evet. İsmail.